Bir gölge, bir yıldız ve bir kehanet. Üstte gri gökyüzü, altta kara çamur, arada sonsuz bir kızıl deniz. Bu rüya gibi manzaranın ortasında iki güzel kız labirentin içinde yürüyor. Biri narin ve hassas, sarı saçlı ve gözü mavi, yönünü bilmeyen tipteydi. Basit bir tunik giymişti. Ayağında deri sandalyetler, omuzlarında ise deniz dalgalarının rengi gibi bir pelerin vardı. Diğeri ise uzun ve inceydi. İncecik gümüş tel gibi saçları ve berrak gri gözleri vardı. Üzerindeki kıyafetler kaba bir şekilde siyah deniz yosunundan yapılmıştı. Pürüzsüz teni ve atletik vücudu açıkta kalmıştı. Duruşu kendinden emin, tetikte ve çıplaktı. İki kızı altın bir ip birbirine bağlıyordu. Vay be, ne manzara ya diye düşündü Sunny. Bir anda neden bir ressam olmadığını çok pişman oldu. Ortada sanki tablo yapılmaya çağıran bir sahne vardı. Dur, neden böyle düşünüyorum ki? İnsanlar var, insanlar buldum. Kalbi hafifçe hızlandı. Eğer Nefis ve Kesya buradaysa, önceki turuncu ışığın büyük ihtimalle onlarla alakası vardı. Bu da demekti ki onlar yüksek tepeye nasıl gidileceğini biliyorlardı. Yani Sunny'nin yüksek gelgitle ezilme olasılığı yoktu. Şimdi ne yapacağım ben? İyi insan kayıran biri değildi Sunny. Aslında tam tersi. İnsanlar genelde içgüdüsel olarak ondan kaçardı. Hem de normal zamanlarda. Ama bu sefer tam dört hafta boyunca akademideki herkesin ondan nefret etmesini sağladı. Aferin Sunny, helal olsun. Yine de bir işe yarıyordu. Böyle durumda ek bir beden aç canavarları karşısında şans demekti. Ve kendisi de sıradan biri değildi. Tek başına önden keşif yapma yeteneği paha biçilmezdi. Eminim bunu anlayacaklar, değil mi? Derin bir iç çekerek Sunny gölgelerin içine girdi ve açıklığa doğru acele etti. Oraya bir dakikada vardı, saklandı ve iki kızı iyice gözlemledi, karar vermeden önce. Kör Kesya, ahşap destekli bastonuyla yavaşça açıklığın ortasına yaklaştı ve elini uzatıp Nefis'in omzuna dokundu. Neden durdun? Nefis kör kıza destek oldu ve gökyüzüne baktı. Saat geç oluyor. Aralarında garip bir sessizlik vardı. Bir süre sonra Kasya sordu. Yani geri mi dönmeliyiz? Nefis göz kırptı ve boğazını temizledi. Evet. Sunny bu konuşmaya biraz güldü. Ne bu, güçlü ama sessiz tip mi bu kız? Sonra kendi problemine döndü ve yüzünü buruşturdu. Nasıl yaklaşacağım onlara? Ya lan bu neden bu kadar zor? Sanki randevuya çıkmaya çalışıyorum gibi. Yani biri mi, ikisi mi, ne oluyor kafamda? Sadece git, selam ver. Ama gölgeden aniden çıkarsa hiç de sapık gibi değil. Olma ihtimali ne kadar yüksekti ki şaşırıp saldıracaklar onu fark etmeden önce. Bekle, neden ki? Aman tanrım, böyle işlere ne gerek? En güvenli yolu seçerek Sunny gölgesine saklandığı yerden çıkıp Nefis'in görebileceği açık bir yere gitmesini emretti. Gölgenin gözlerini devirdiğini net hissetti emirle uyurken.
Gölge hareket etmeye başlar başlamaz Nefis aniden elini yana kırdı. Hemen uzun kılıcı belirdi elinde, havayı keser şekilde savunma pozisyonu aldı. Gölge saklandığı yerden iki adım bile atmadan değişen yıldızın gri gözleri tarafından delik deşik edildi. Gölge dondu. Biraz afallamış gibiydi. Kasya bir adım geri çekildi. Nef, ne oldu? Nefis hemen cevap vermedi, gölgeyi dikkatle izledi. Sonra sadece dedi ki, bir gölge var. Kasya'nın bebek yüzü soldu. Gölge mi, leşçilermiş gibi mi? Uzun kız kafasını hafifçe eğdi. Hayır, o insan gölgesi. Bu Kasya'nın beklediği cevap değildi tabii ki. Şaşkın bir ifadeyle sordu. İnsan gölgesi mi? Ne yapıyor, ne yapıyor acaba? Nefis tereddüt etti. Bir süre sonra düz bir sesle yanıt verdi. Bize el sallıyor. Bir dakikalık sessizlikten sonra Kasya sonunda cevap buldu. Ne? Dedim ki bize el sallıyor. Evet biliyorum ama niye yapıyor ki? Nefis ağzını açtı, sonra kapattı. Bilmiyorum, belki bizi tuzağa çekmek için dikkat dağıtma. O anda Sunny konuşma vaktinin geldiğine karar verdi. Aslında onu öne gönderdim ki siz insan olduğumu anlayıp beni o kılıçla saplamadan önce emin olsunlar. Derhal Nefis başını çevirdi ve Sunny'nin güneşin kara balçık gibi gölgeler arasındaki saklandığı noktayı net olarak belirledi. Kılıcı hafifçe yeni tehdide doğruldu. İnsan isen neden sapık gibi gölgelerin arasında saklanıyorsun? Yandım amına koyayım, sapık falan değilim ben. Sunny boğazını yutkundu. Ama kusuru acımasızdı. Cevap vermek zorundaydı ve doğruyu söylemek lazımdı. Yani sen değişen yıldız Nefissin, doğrusu biraz korktum açıkçası. Nefis cevap vermedi. Onun zor okunur yüz ifadesinden inanıp inanmadığını anlamak imkansızdı. Yine de bu cevapta gerçek adını kullanması önemliydi. Eğer Sunny insan kılığında bir canavar olsaydı adını bilmezdi. Neyse ki Kasya daha hareketliydi. Sen mi o kafeteryada benimle oturan çocuk? Sunny gülümsedi. Nefis de kör kıza daktı. Seni tanıyor musun? Kasya başını salladı. Sesini tanıyorum. İsmi Sunless. Sıralamada sondan ikinciydi, benim hemen üzerimde. Uzun kız kaşlarını çattı, anımsamaya çalışıyordu. Sonra sordu. Şüpheli mi? Sunny'nin yüzündeki gülümseme kayboldu, yerine bıkkınlık geldi. Aman Allah'ım ulan! Kasya tereddüt etti, cevap vermedi. Hey, ben öyle sapık falan değilim, sadece e, birkaç şey söyledim bazı kızlara, tamamen yanlış anlama bu. Nefis birkaç saniye sessiz kaldı ve sonunda kılıcını indirdi. Pekala, çıkabilirsin. Sunny gölgelerden aksayarak çıktı. Kendi gölgesini çağırdı, kendi gölgesine akıp tekrar birleşti, görünür şekilde titriyor. O pislik gülüyordu ona. Nefis'ten birkaç metre uzakta durdu, ellerini kaldırdı, kızlara zarar vermek istemediğini gösterdi. Değişen yıldız sorgulayıcı bir bakış attı. Ne haldesin sen böyle? Bunu aksaması, morlukları ve genel pis görünüşü için sormuştu. Sunny iç çekti. Kabuğun leşçisi.
Nefis kaşını kaldırdı. Sağ kurtuldun yani? Tabii ki kurtuldum, Sunny kendini farkında olmadan düzeltti. Kaçmadım, öldürdüm onu. İddiasını desteklemek için çantasını gösterdi. Lezzetli canavar eti doluydu. Nefis onu tekrar süzdü, fikrini tekrar değerlendirdi. Şimdi gözlerinde onay işaretleri vardı. Kabuğun leşçileri sadece canavardı ama uyanmışlardı. Güçlü fiziği ve doğal zırhı vardı, birinin üstesinden gelmek kolay değildi sıradan bir uykucu için. Hepsi pasif bir çekirdeğe sahipti. Hele ki en alt sıralarından biri için. Dahası bu biraz fazla parlaktı aslında. Sunny gözlerini indirdi. Ee, zaten yaralıydı. Nefis omuz silkti. Öldürmek öldürmektir, İyi iş çıkardın. Sonra sessiz kaldı, başka bir şey söyleyecek gibi durmuyordu. Sunny de ne diyeceğini bilemedi. Neyse ki Kesya araya girdi. Ciddi olarak yaralandın mı? Başını salladı. Hayır, sadece kaburgalarım ve bacağım morardı. Bir iki gün içinde iyileşirim, zırhım çok dayanıklı. Puppeteer'ın örtüsünü elde etmek için onu öldürmeye kalkışabileceklerinden korkmuyordu. Çünkü anılar sahibinin ölüm anında yok olurdu. Sadece yaşayan biri gönüllü olarak aktarabilirdi. Tabii işkence ve şantaj yolu da vardı ama iki güzel kızdan herhangi birinin buna tenezzül edeceğini sanmıyordu. Sunny boğazını temizledi. Leşçiyle karşılaşmadan önce üzerinde dev bir mercan direği olan yüksek tepeye gidiyordum. Ama savaş sonrası hızım düştü. Şimdi zamanında yetişememekten endişeliyim. Acaba yolu biliyor musunuz? Kesye gülümsedi. Aslında son günlerimizi o tepede geçirdik. Geri dönmek üzereydik. Nefis konuşmadı. Gökyüzüne baktı. Sunny dudaklarını yaladı. Peki sizle gelebilir miyim? Hayır demezler, değil mi? Kör kız yoldaşına döndü. Net bir soru yüzünde beliriyordu. Nef? Nefis başını indirdi. Sunny'e baktı. Bir süre sonra dedi ki, hayır. Sorun var. Ne lan prenses?
Kalbinin deli gibi attığını hissederek Sunny gülümsedi. Pekala, tamam.